Cennet Hanım'ın çocuklarını geri alması polis yoluyla mümkün değil yani, öyle mi diyorsunuz?
Değil. Mahkeme kararı olmadan bir şey yapamazsınız. Çocukların önce kendine ait olduğunu ispat etmesi gerekiyor.
Cennet Hanım sırf bu yüzden içeride tutmuyorsunuz herhalde. Kendi çocuklarını kaçırdığı için mi?
Yok, hayır.
Ne peki?
Polise mukavemetten ve devlet malına zarar vermekten. Her şeyi kırdı döktü burada. Bu gece burada kalsın, yarın savcıya teslim edeceğim.
Yapmayın komiserim. Cennet Hanım'ın durumu ortada. Zorla evlatları alınmış elinden.
Olmaz, bu yaptığının cezasını çekmesi lazım. Burada ne bilgisayarı bıraktı ne masa sandalye. Hepsini parçaladı.
Tamam yani bu sizi çok sinirlendirmiş ama bu yüzden de içeride tutmuyorsunuz herhalde.
Valla araya hatır koymayın Yılmaz Bey, ne olur. Bu saatten sonra istesem de bir şey yapamam.
Neden?
Çünkü kimliği yok. Yani şimdiye kadar hiç kimlik çıkartılmamış. Kim olduğu belli değil. Onun için bir işlem yapamıyorum.
Güneş hadi sen koş kapıda dur. Ayak sesleri falan duyarsan bana haber et ablacığım. Hadi. Çalmıyor ya. Alo.
Alo Kiraz.
Demir abi.
Zümrüt'ü veriyorum, dur.
Tamam.
Kiraz, Kiraz.
Abla.
Kiraz nasılsınız? Güneş nasıl?
Telefonun şarjı bitmişti. Ben de kapattım işte.
Tamam o zaman hiç uzatmayalım. Güneş nasıl? Neredesiniz? Nereye götürdüler sizi?
O gün hastanedeki abinin evine getirdiler. Bizi bir odaya kilitlediler işte. Annem nasıl abla?
Bırakmadılar. Siz şimdi bunları hiç dert etmeyin. Annem çıksın oradan sizi kurtaracağız. Söz veriyorum.
Biz iyiyiz abla. Koskoca ev yemeğimizi de veriyorlar. Tek sorun sizden ayrı kalmak. Olmuyor böyle. Geliyorlar.
Ne? Kim geldi?
Kız ne o elindeki?
Kiraz.
Ana! Ya yemeği biçmeye bir de telefon mu aldınız? Hırsız! Bedel çaldığın altınlarla değil mi görürsün?
Ya bırak telefonu!
Kiraz!
Ne oldu?
Kiraz!
Lanet karı.
Kır kır.
Kiraz! Kiraz! Kapandı bak bir.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor.
Ha, kapattılar. O hanım kapatmıştır. Belki de kırmıştır.
Abi bu nasıl bir ilkellik? Gidip kaçıralım. Bak böyle insanların eline çocuk bırakılmaz.
Yusuf, biraz sakin olup düşünüp doğru kararı vermemiz lazım. Babamlar karakolda. Cennet teyzeyi çıkarsınlar, hep beraber bir karar veririz.
Demir ne sakin olması. Bak bunlara çocuk bırakılmaz diyorum.
Kaçıramayız. Kaçırırsak suçlu duruma düşeriz. Hem hanıma bulaşmazsak belki annemle anlaşır. Ben artık eve gideyim.
Olmaz, kapısı falan güvenli değil oranın. Tek başına kalamazsın. Bize gidelim.
Hayır olmaz. Bir de annene rahatsızlık vermeyelim şimdi Demir.
Ya Zümrüt ne rahatsızlığı? Bu durumda bunu mu düşüneceğiz şimdi?
Tamam isterseniz biraz daha bekleyelim. Bu sırada Yılmaz babam Cennet Hanım'ı çıkartır belki.
İnşallah.
O zaman biz de seni evine götürürüz. Annene.
Ay Yılmaz Bey.
Merhaba Cennet, nasılsın?
Ya, iyiyim işte.
Komiser 2 dakika dedi.
Tamam. Seni hemen çıkartamıyorum.
Niye?
Nüfus cüzdanı yokmuş.
Ha. Doğru, benim nüfusum yok. Kadın aldı götürdü çocuklarımı.
Sen şimdi çocukları merak etme. O çocukları senden kimse ayıramaz. Sen biraz güçlü olmaya çalış. Hanım seni ezmeye çalışıyor. Bak şimdi. Sana önce nüfus cüzdanı alacağız. Sonra da mahkemeye gidip dava açacağız.
Hemen alır mıyız?
Nüfus cüzdanını mı?
Yok hayır, çocukları.
Nereden bileyim canım? Ben sana bir zaman veremem ki. Yani mahkeme ne kadar sürer, günler mi sürer, aylar mı sürer bilmiyorum ki.
Ne günü, kaç gün?
Bilmiyorum Cennet. Ama önce senden kan örneği alacaklar. Onu inceleyecekler. Diyecekler ki ha bu çocuklar Cennet Hanım'ın çocukları. Sonra biz de mahkemeye gideceğiz. Mahkeme karar verecek. Velayeti sende olacak. Çocuklar da yanında duracak.
Bu ne bu? Bu ne kadar sürer? Bu bir ay sürer.
Cennet ben sana yani ne olacağını anlatmaya çalışıyorum. Nereden bileyim? Ama sen içini ferah tut.
Ama ben çocuklarımdan o kadar ayrı kalamam.
İyi de yani şu anda yapacağım bir şey yok yani.
Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Tamam Artem amca. Biz Zümrüt'ü yalnız bırakmıyoruz, merak etmeyin. Görüşürüz. Çıkartmıyorlarmış. Bu gece annesinin eve gelmeyeceğini nasıl söyleyeceğiz?
Söylemeyelim. Yani burada biraz daha oyalayalım.
İyi de söylemesek eve gidip beklerim diyecek.
Ev güvenli değil diyorsun.
Değil. Bizi gelmeye ikna etsem iyi olurdu.
Abi vallahi kız çok yorgun düştü.
Zümrüt burada mı kalacak? Bence eve götürelim.
Eve götürsem tek başına kalması güvenli değil diyorsun. Size gelmek istemediğini de söyledi. E burada kalsın. Ben de buradayım.
Hı. Ben de kalırım burada. Kahve içer misin?
Hadi yap.
Mardin'den çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan, ninni kardeş, ninni ninni, ninni ninni, ninni kardeş. Mardin'den çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan, ninni kardeş, ninni ninni, Ninni ninni. Ninni kardeş.
Sizsiz geçirdiğim 7 yılın hesabını soracağım. Burada yattığınız her günün, her saniyenin hesabını sormadan ölmeyeceğim. Size bunu yapan aynı acıyı çekecek. Aynı acıyı çekecek. Aynı acıyı.
Ben burada mı uyumuşum?
Evet. Zaten kötü bir gece geçirdim. Biz de seni uyandırmayalım dedik.
Siz nerede yattınız?
Uyumadınız mı yoksa? Hep benim yüzümden, kusura bakmayın.
Hadi gel kahvaltı edelim.
Ne kahvaltısı? Annem ne oldu, çıkmış mı?
Bırakmadılar, hala karakolda.
Benim hemen annemin yanına gitmem lazım.
İki lokma bir şeye götürürüz.
Yok ne kahvaltısı, geç bile kaldım ben.
Tamam bırakayım o zaman ben seni, gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Ben motorla götüreyim. Daha hızlı gideriz.
Ne kadar çabuk orada olursam o kadar iyi benim için.
Yedek kask var değil mi?
Var.
Görüşürüz Demir.
Tabii haklısın. Motorla daha çabuk gidersin. Sırıtma, işine bak.
Sarılman lazım. Sarıl.
Bir ömür boyu birbirlerini arar dururlarmış. Ah Güneş. Masal bitti, ben de bittim be ablacığım. Annem olsaydı şimdi hiç sıkılmadan, bıkmadan anlatırdı sana. Yemeyeceğiz, götür.
Afiyet olsun.
Ya götür diyorum, neden anlamak istemiyorsun?
Ne bağırıyorsun kız? Ne oldu? Beğenmedin mi yemeğini?
Yemin Efendi'ye bak sen. Çok mu düşünüyorsun kardeşlerine ha? İlk önce bizi buraya hapset, sonra gel abilik tasla.
Diklenme kız hemen. İnsan gibi soru sorduk.
İnsan mı?
Siz insanlıktan ne anlarsınız be? Hanım da kendisi gibi yetiştirmiş seni.
Bana bak Kiraz. Benim tepemin tasını attırma.
Vursa ne olur he? Ne olur? Ne kaldı daha bize yapmadığını söylesene.
Çarpacağım şimdi ağzına ha!
Doğru. Bir vurmadığın kalmıştı. Vursana hadi ha. Vursana. Yarın kadar kızı dövdüm diye sevinirsin. Erkeklik taslarsın.
Ya havle. Ulan sen kime çektin acaba?
Kitle zaten korkaksın sen, anladın mı? Korkak. Acıktın mı ablacığım? Ama ben çok acıktım, olmaz öyle. Ben az önce öyle sinirlendim ama bir anda geçti yani, bir anlıktı. Hadi bakalım az.
Şimdi Cennet Hanım, sen avukata vekaletini vereceksin. İşlemleri o yürütecek. Kimliğini çıkartacak. Kimliğin yok ama neyse ki nüfus sayımında kütüğe kaydedilmişsin.
Bu vekaletnameniz. İşlemleri avukatınızın yürütebilmesi için buraya imza atmanız gerekiyor.
İmza.
Okuma yazma bilmiyorsunuz, parmakla basabilirsiniz.
Yok benim okumam yazmam var. Bana çocuklarım öğretti. De ben hiç imza bilmiyorum.
İsmini yazabilirsin.
He.
Adli işlemlere ancak kimlik çıktıktan sonra başlayabiliriz.
Bu prosedür Cennet'i fazla oyalayacak.
Benim başka bir şey yapmam gerek.
Kendinizi yiyip bitirdiniz Yılmaz Bey. Siz zaten elinizden gelen her şeyi yaptınız.
Henüz bir şey yapmadım.
Efendim?
Alo. Buluşmamız lazım.
Hay hay, seve seve. Nerede buluşalım? Yarım saate oradayım. Yavaş yavaş yola geliyorsun Yılmaz. Yavaş yavaş.
Anne.
Efendim?
Benim dışarıda biraz işim var. Birkaç saate de dönerim.
Nereye gidiyorsunuz Yılmaz Bey? Kimle konuştunuz?
Birilerine bir şey hatırlatmam gerekiyor.
Yusuf!
Artem abi.
Vay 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 vay.
Kusura bakma, geldiğinden beri göremedim seni.
Oğlum geldiğinden beri ortalık durulmadı ki.
Artem amca annemi çıkarırlar değil mi? Bir yanına gidebilir miyim?
Anneni kimlik işlemleri bittikten sonra savcılığa sevk edecekler. Ondan önce görüştürmezler.
Ama çıkarırlar değil mi?
Orası savcılığa kalmış. Ama o zamana kadar buralarda dolaşmanın hiçbir anlamı yok. İstersen seni okula bırakayım. Hem kafanı dağıtmış olursun.
Yok sağ ol.
Peki o zaman ben de savcılığa gidene kadar işlerimi halledeyim. Görüşürüz.
Hiçbir şey yemedim. Gel sana bir kahvaltı ısmarlayayım.
Yok sağ ol Yusuf.
Peki nereye gideceksin? Gideceğin yere bırakayım.
Ev yakın zaten, biraz yürümek istiyorum. Görüşürüz.
Bu nazik davetinizi neye borçluyuz Yılmaz Bey?
Ne olduğunu anlayamadınız mı? Bakın benimle olan derdini anlayabilirim. Ama etrafımdaki insanlarla uğraşma.
Çevrenizdekilerin başına felaketler gelmesi ne kadar acı değil mi?
Onların canını acıtanların canı daha çok yanar. Bunu sakın unutma.
Bu konuda aynı fikirde olmamız ne kadar tuhaf. Yanlış anlamadım değil mi? Kısasa kısas diyorsunuz.
Bence laf kalabalığı yapmayı bırakın. Benimle düşmanlığınızı anlayabilirim. Ama bu size yetmiyor. Etrafındaki insanların düşmanlarını beslemeye başladınız.
Düşmanları beslemek demeyelim isterseniz. Yardımseverlik diyelim.
<laughs> Laflara takla attırmaya başladınız. Ama beceremiyorsunuz ki. Çünkü anlamları değişmiyor.
Yo. Hanım kadın çok yalnız biri. Ve ben yalnız kadınlara asla sırtımı dönemem. Prensip meselesi.
Bu yüzden mi avukatı hanıma tahsis ettin?
Evet dedim ya. Yardım ediyorum. Tıpkı sizin Cennet Hanım'a yaptığınız gibi. Bir mahsuru mu var?
Peki. Şu an yüz yüzeyiz ve son kez söylüyorum. Düşmanlığının nedeni neyse, derdin neyse şu anda söyle. Başkalarının arkasına sığındığın zaman değil. Bak bir kez daha karşılaşırsak bu kadar sakin olma.
İsterseniz bu kadar peşin hükümlü olmayın Yılmaz Bey. Bir sonraki karşılaşmamızda kimin konuşmaya fırsatının olacağını şimdiden bilemeyiz. Öyle değil mi?